Kaynak makineni aç bakayım. Bak kütür kütür kütür. Oo yo, yetti yetti. Ee, kendisiyle çakışmayan yerleri üretti. Şimdi biz ne yapıyoruz? Kaynak makinesini açtık. Şimdi geri çek diye bastık. Küçük küçük geri çekerken bu kaynağını yapacak burada umarım. <clears throat> Yani şu harika bir şey ya. Bak bir araba yaptın. E, blueprint'ini aldın, kaydettin. Geldin fabrikanda basıyorsun. Burası, burayı daha geniş düşün. Ya da bu aracı daha küçük düşün. Yan yana bunun gibi tam olarak bu ucundan piston, üç tane piston getirmene gerek yok buraya. Bu pistonun ucuna bloklar ekle sağa sola doğru. Bir tane sola, bir tane sağa rotor ve e, projektör koy. Aynı anda iki tane çıktı al. Aynı anda iki araç üret mesela. Daha büyük yap, daha fazla üret aynı anda. <clears throat> Bu kadar.